Sistemdeki değişiklikler genç kuşak ve yetişkinler için ne anlam ifade ediyor ve sizin onlara tavsiyeleriniz neler olur?
Şimdi gençler tabii biraz daha farklı, Z kuşağı farklı düşünüyor, farklı hareket ediyor. Daha az mülkiyete örneğin önem veriyor. Biz mesela illaki başımızı sokacak evimizin olması lazım. Mutlaka ev, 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 arsa. Yani bir kere satamıyoruz da biz mesela. Aldığımız zaman satamıyoruz da. Alıyoruz. Yani ona nakit yetiştirmeye çalışıyoruz ve yaşlanıp sonra da ölüp gideceğiz. Hiçbir şeyde yaşamadan gideceğiz. Anlatabildim mi? Yani mesela yani ya böyle böyle hani portföyle evlenir
Demeyin öyle hocam, Allah korusun.
Alınan mal satılmaz.
ya. Alınan mal satılmaz. Bizdeki anlayış bu. Oysa her şeyin değeri zamana, mekana, koşullara göre değişir. Dolayısıyla doğru zamanda doğru yerde olmak, doğru zamanda doğru hareketler yapmak, gerektiğinde nakde dönüp nakitte bekleyebilmek, gerektiğinde işte bu da işte fon olarak düşünürsen daha likit bir fonda beklemek, işte gerektiğinde daha uzun vadeli risk görmediğiniz zaman daha uzun vadeli fonlarda beklemek. Bunlar son derece önemli ama ne kadar küçükten başlarlarsa tasarruf etmeye, ne kadar erken girerlerse bu sistemlerin içine, emin ol uzun vadede işte 40 yaşında, 50 yaşında işte Mert şimdi girmeye kalksa ne kadar para biriktirebilir? Tabii aylık çok yüksek öderse o ayrı bir şey de. Ama yani belli bir yaştan sonra yani 40 yaşından 45 yaşını bekleyip ondan sonra ben girerim ya 56'ymış zaten işte bir 45 yaşında gireyim 56'da da oradan emekli olayım gibi bir anlayışla bu işe bakmamaları lazım. Yani bunu ne kadar küçükten başlayabiliyorsak o kadar uzun vadeli para yatırıp bu siz gerektiğinde dondurabiliyorsun çünkü olabilir.
O kadar iyi.
Paranın olmadığı zamanlar olabilir. Dondurursun, tekrar devam edersin sisteme.
Ya o ay bir sıkışıklık durumu olur, bir ödeme yapmak durumunda değil katılımcılar da sonraki ay yine devam edebilirler sisteme.
Tabii tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii ki. Ve periyodunu da sen belirliyorsun. Ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir ödeme yapabilirsin. Hani ben her ay bununla mı uğraşacağım diyen varsa. Dolayısıyla ne kadar küçük yaşta başlarsak o kadar iyi olur. Ama ne kadar konuşursak konuşalım sonuçta herkes kendi ailesindeki deneyimleri görür. Onun için bizim onlara örnek olmamız lazım. Yani biz de eğer görürlerse bu birikimleri, ha bak babam da işte annem de şuradan emekli oldu, şu kadar para aldı, maaş alıyor gibi bir şeyi görürlerse onlar da otomatik olarak teşvik edilmiş olacaktır. Yani çünkü anlatarak olmaz. Sadece anlatırsan dinlemeyebilirler.
Uygulamalı olarak.
Ama uygulamada göstereceksin. Bak ben girdim bu sisteme, şu kadar param var diye göstermeniz lazım.
Sevgili Mert Yılmaz, sizin yorumlarınız ne olur?
Ya şimdi Hocadan birkaç şeyi farklı söyleyeceğim. Temelde aynı şeyi söyleyecek olmakla birlikte. Bir, ülkenin içinde bulunduğu bir ekonomik koşullar var. Dolayısıyla bu ülkede bir gencin iş bulması, çalışması, doğru düzgün bir para kazanması, yaşaması ve üstüne tasarruf etmesi çok kolay bir şey değil. Ama bunun yanında yani iki grup var. Bir bu anlattığım grup var. Bir de durumu bu gruptan daha iyi olan genç kardeşlerimiz, çocuklarımız var. Şimdi bir bence ve tabii şöyle bir şey var. Biraz hocanın söylediği o kuşak farkı nedeniyle yahu dünyaya bir daha mı geleceğiz Allah aşkına, işte kazandık, çalıştık parayı, yiyelim, gezelim, görelim. Doğru mudur değil midir onu da bilmiyorum. O da onların bakış açısı bu arada. Yani gerçekten bir kuşak farkı var çünkü aramızda. Ama ne olursa olsun kendilerine şu soruyu sormaları lazım. Yaşlandığımda benim bir yedek ilave gelire ihtiyacım olacak mı? Olacaksa ben bu geliri nereden temin edeceğim? Ha diyorsa ki benim annem var, babam var, onlardan kalacak dünya kadar mal mülk var, benim de para ihtiyacım yok, eyvallah. Ama benim tavsiyem imkanı olan herkesin olabilecek en erken yaşta ve belki de olabilecek en düşük katkı paylarıyla bir kere bu kapıdan içeri bir girmeleri. Ondan sonrasını dizayn etmek daha kolay. Yani ara vermek olabilir o, ödeyeceğim parayı arttırmak olabilir. Ve sistemde son dönemlerde yapılan en önemli değişikliklerden bir tanesi. Eskiden 18 yaşını doldurmayanlara yapılamıyordu. Artık insanlar kendi çocuklarına da bunu yaptırabiliyorlar.
Evet.
Bireysel emeklilik sistemine dahil edebiliyorlar. Burada biraz da yine anlattığım, yani bizi dinleyenlerin arasında ya Allah aşkına ne anlatıyorsun, biz ay sonunu zor getiriyoruz diyen insanlar da vardır şüphesiz ki. Ama imkanı olanların bugünlerden çocuklarının adına, çocukları için de bir bireysel emeklilik sigortası sistemine dahil edecek ne derler o adımı, imzayı atmalarında fayda var. Bugün onlar öderler, sonra çocuklar çalışmaya başlar. Onlar öderler ama madem ki özellikle bu topraklarda hepimizin derdi çoluğumuza çocuğumuza bir şey bırakmak, onları bizden sonra daha rahat ettirmek üzerine dizayn edilmiş bir düşünce yapımız var. Bunun da yolu devlet tarafından açıldı. Dolayısıyla hem gençlere öneririm hem de bugünden o gençlerin ebeveynlerine çocuklarını en azından bu kanala sokmalarında kendileri için de çocukları için de çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum.